Merhaba, bugün KOBİERP programımızda bir kamu kurumuna e-fatura ya da e-arşiv nasıl kesilir, uygulamamız gereken adımlar nelerdir, onları inceleyeceğiz. Öncelikle programımızda bulunan kartlar, genel tanımlar ve döviz tanımlarına giriş yapıyorum. Ara bul butonları ile döviz tanımlarımı listeliyorum. Burada bulunan Türk lirası dövizinin döviz kodunun uluslararası standartlarda olan T R olması gerekmekte. Burası T L ise T R olarak değiştiriyoruz ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Bir sonraki adımız cari hesap ayarları. Kartlar kısmından cari hesaplar ve cari hesap kartlarına giriş yapıyorum. Faturayı keseceğim cariyi arıyorum. Carimi seçtikten sonra içerisinde uygulamam gereken bazı adımlar var. Öncelikle cari hesabımın vergi numarasını girmem gerekiyor. Daha sonra E-Dönüşüm bilgileri kısmından carimin E-Dönüşüm kullanım şeklini, E-Arşiv, E-Fatura, E-İrsaliye bunları seçmem gerekiyor. E-Dönüşüm senaryosunu kamu olarak seçtikten sonra aşağıda bulunan bu cari hesap bir kamu kuruluşudur butonunu işaretliyorum ve kaydet butonuna tıklıyorum. Böylelikle cari ayarlarımı da yapmış oldum. Şimdi de bu cariye bir fatura keselim. İşlemler kısmından fatura ve satış faturası ekranına giriş yapıyorum. Daha sonra eklenecek belge türünü seçip ekle butonuna tıklıyorum. Bu kısımda cari kodu yanında bulunan üç nokta yardımı ile carimi aratıyorum. Carimi seçtikten sonra gerekli bilgileri doldurup kaydet butonuna tıklıyorum. Şimdi de stok kodu kısmından faturanın kalemlerini ekleyeceğim. Faturanın kalemlerini seçiyorum ve seç butonuna tıklıyorum. Faturanın kalemleriyle ilgili gerekli düzenlemeleri yapıyorum ve onayla butonuna tıklıyorum. Böylelikle KOBİERP programımda faturamı oluşturmuş oldum. Ancak satış yapmış olduğum cari bir kamu kuruluşu olduğu için depo kodu altında bulunan fatura kapat butonu ile faturama bir kapatma işlemi uygulamam gerekiyor. Fatura kapatma işlemimi sıfır virgül sıfır bir kuruş olarak giriyorum ve kaydet butonuna tıklıyorum. Daha sonra bu ekrandan çıkıyorum. Şimdi E-Dönüşüm modülüme geçebilirim. E-Dönüşüm modülüne sağ üstte bulunan kısa yol yardımı ile ya da işlemler, fatura ve e-fatura modülü kısmından ulaşabilirim. E-Dönüşüm modülünde gönderilen faturalarım kısmında oluşturduğumuz faturaları gözleyebiliriz. Bul butonu ile gönderilecek faturalarımı ekranıma getiriyorum ve faturamın üzerine tıklayarak göster butonu yardımı ile faturamı gözleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi bu fatura bir e-arşiv faturası, senaryosu kamu. Kapatıp seçim butonuna tıkladıktan sonra fatura göndere tıklayarak e-arşiv faturamı göndermiş oluyorum.